Merhaba arkadaşlar, dördüncü pekiştirme testimiz çözümlerine devam ediyoruz. Voltmetrenin gösterdiği değeri sormuş. Şimdi arkadaşlar üreteç ne yapacak? Bir akım üretecek. Ürettiği akım gelecek. 4 ohm'dan geçecek. Voltmetre akımı geçirmediği için oraya gidemediği için 2 ohm'dan geçip devresini tamamlayacak. Yani bu devrenin eşdeğer direnci ne olacak? 4 ve 2 aynı kol üzerinde seri olduğu için 4 artı 2'den devrenin eşdeğer direnci 6. Devreyi besleyen üreticinin potansiyel farkı 30 volt. Ohm yasasının bize verdiği yetkiye dayanarak V eşittir I çarpı R dersek 30 voltluk potansiyel fark altında 6 ohmluk dirençten geçen akım değeri kaç olacaktır? 5 amper olacaktır. Dolayısıyla buradan ne yapacak? 5 amperlik akım geçecek. Bu dirençten de ne yapacak? 5 amper geçecek. Peki bu voltmetre nereye bağlı? Bu voltmetre şu R2'ye bağlı. O zaman buradaki potansiyel farkı gösterecek. Potansiyel farkla geçen akımla direncin çarpımı. Buradan geçen akım 5 amper. Direncimiz de 2 ohm olduğu için voltmetrenin gösterdiği değer 10 volttur. Voltmetre kaç voltu gösterir? Şimdi akım ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor. Burada ikiye ayrılıyor. Üst tarafta işte R1'den alt tarafta R2'den geçiyor. Sonra buraya gelen o iki akım birleşiyor. Voltmetreden gidemediği için ikisi birleşerek ne yapacak? 4 ohmluk dirençten geçip devreyi tamamlayacak. Yani 6 ile 3 birbirine paralel, 4 ohmlara seri. Şimdi burasıyla burası paralel olduğu için paralel kolların potansiyelleri, voltajları ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundaydı. O zaman buradan geçen akım 1, direncimiz 6 olduğu için burası 6 voltsa paralel olduğu için alt tarafta 6 volt olması lazım. 6 volt olması için buradan geçen akım nedir? 2 amperdir. Peki 2 amper buradan, 1 amper üst koldan gelecek, birleşecek. Voltmetreden geçemediği için o zaman birleşerek buradan ne yapacak? 3 amperlik akım geçecek. Voltmetre bu dirence bağlı olduğu için bunun uçları arasındaki potansiyel fark, yani buradan geçen akımla buradaki direncin çarpımını gösterecek. Geçen akım 3 amper, direncimiz de 4 ohm olduğu için V eşittir I çarpı R'den 12 voltu ne yapacaktır? Gösterecektir. Cevabımız Denizli'dir. 2 ohmluk dirençten geçen akım neymiş? 2 ampermiş. Yani o zaman buranın potansiyel farkı V'si I çarpı R'den 4 volttur. Paralel olduğu için o zaman buranın V'si de 4, buranın V'si de ne olmak zorunda? 4 olmak zorunda. Potansiyelin 4 olması için o zaman buradan 1 amper geçecektir. Buradan da 1 amper geçecektir. O zaman 2 buraya, 1 buraya, üst 1 de yukarı gittiği için buradan toplam 4 amperlik akım geliyor. O 4 amperlik akım kimden geçecek? Şu 5 ve şu 5'ten geçecek. Yukarıda voltmetre akım geçme şansı olmadığı için. Şuradan gelen akımla şuradan gelen akımın birleşimi 4 amperi verecek. Paralel olduğu için potansiyeller aynı. Dirençler de aynı olduğuna göre akımlar da eşit olmalı. Ve toplamlar 4 olacağına göre demek ki buradan 2 amper, buradan da 2 amper geçecek. Yani o zaman bu voltmetre buna bağlı olduğu için I çarpı R'den 10 voltu ne yapacaktır? Gösterecektir. Cevabımız Ceyhan'dır. V1 voltmetresi 4 voltu gösteriyormuş. 4 voltu gösterdiğine göre arkadaşlar demek ki buradan geçen akım kaçmış? 2 ampermiş ki I çarpı R'den 4'ü gösteriyor. Buradan geçen akım 2 ise seri olduğu için bundan geçen akım da 2'dir. O zaman buranın potansiyel farkı V'si de I çarpı R'den 8 volt olacak. 4 volt burası, 8 volt burası ise şu üst kolun toplam potansiyeli 4, 8 artı 4'ten toplam 12 volt olacaktır. Burası 12 voltsa paralel olduğu için alt tarafta 12 volt olması lazım. Yani V2'nin gösterdiği değer paralel kolların potansiyeli eşit olduğu için 12 volttur.
KL arasındaki voltmetrenin gösterdiği değerlerin oranı sormuş. Şimdi arkadaşlar devreyi çözümlerken devrede akım ne yapacak? Buradan gelecek. Voltmetreden geçemediği için 3 ohmluk dirençten geçecek. Sonra burada 3 ayrılıyor ama yukarıda voltmetreden gidemediği için şu ikisinden geçecektir. Yani devre nasıl? 3 ohm'dan geliyor, sonra 2'ye ayrılıyor ve 6 ohm 6 ohmluk dirençlerden geçiyor. 6 ile 6 birbirine paralel. En karışık en iç kısımdan başlayalım. Şimdi bunlar paralel olduğu için potansiyeller aynı olacak. Dirençler de aynı olduğu için ben buradan geçen akıma I dersem buradan geçen akıma I derim. V1'in gösterdiği değerde ne olur? 6I olur. I buraya, I buraya gittiğine göre demek ki buradan gelen akım ikisinin toplamı olduğu için buradan 2 i'lik akım geçecek. O zaman buranın potansiyel V'si de 6i olacak. Burası 6 ise buranın potansiyel V'si de 6 ise seri olduğu için yukarının 6i 6i olduğu için buranın toplam potansiyeli ne olacaktır? 12 olacaktır. Buranın V'si 12 ise paralel olduğu için V2 voltmetresi de neyi gösterecektir? 12'yi. Yani V1'imiz 6i'yi gösterirken V2'miz 12i'yi gösteriyor. Yani oranımız 1 bölü 2 çıkacaktır. KL arasındaki potansiyel fark 200 volt olduğuna göre demiş. NM arasındaki potansiyel fark ne kadardır? Şimdi arkadaşlar devreyi önce bir çözümleyelim. Şuraya K dedik. Buraya K dedim. Şuraya M dersem, şimdi burası M ise burası da M'dir. Burası da nedir? M'dir. Yani L ile M aynı harfi ifade ediyor aslında. L noktası ile M noktası aynı. Şurası da N olsun. Burası N ise şurası da N'dir. Burası da N'dir. Burası da N'dir. Şimdi devrem K'dan M'ye gidecek. K'dan M'ye ne yapabiliyoruz? Bir direkt 100 ohmluk dirençten geçip gidebiliyoruz. Şu. Sonra bir de K'dan N'ye gidiyorum 40 ohmla. Şurası N noktası. Sonra N'den de M'ye gitmek için 20-20 diye ikiye ayrılıyor. Sonra da burada 20 ve 20 diye dirençlerimiz ayrılıyor. Devremiz bu kabaca. Şimdi K, L, L dediği şey arkadaşlar zaten M ile L aynı şey. Neymiş? 200 voltmuş. Yani KM arası 200 voltsa demek ki şu üst kolun potansiyeli V'si kaç? 200 volt arkadaşlar. 200 voltsa paralel olduğu için şu üst kolun potansiyeli 200 voltsa alt kolunda toplam potansiyeli ne olmak zorunda? Yine 200 volt olmak zorunda. Zaten potansiyelin 200 olması için demek ki şundan geçen akım nedir? 2 amperdir. Peki şu alt tarafın toplam direncine bakarsak 20 ile 20 paralel olduğu için buranın eşdeğer direnci kaçtır arkadaşlar sonuç itibariyle? 10'dur. 20 20 paralel olduğu için 20 bölü 2'den 10 olacak. 40 ile 10 da seri olduğu için şu alt kolun toplam direnci, yani şuranın toplam R değeri ne olacaktır? 50 ohm olacaktır. 50 ohmluk direnç var. Potansiyelin ne olması lazım? 200 volt olması lazım. Demek ki bu kola giden akım i'miz kaçtır? İ'miz 4 amperdir. O zaman burası 4 amperse şurası 4 çarpı 40'tan buranın potansiyeli 160 volt olacak. Toplam 200 olacağına göre demek ki şunların potansiyeli nedir? 40 volttur. Zaten 4 amperlik akım burada ne yapacaktır? 2 2 diye ayrılacaktır. Akım 2 direnç 2 20 olduğu için potansiyel farkı ne olacak? 20, 40 volt olacaktır. Peki bize N ile M arasını, yani şuranın potansiyelini soruyor. Cevabımız 40 volt Adana olacak.
Voltmetre 50 voltu gösteriyor. R1 direnci ne kadardır? Şimdi arkadaşlar üreticinin potansiyel farkı 100. O zaman şu direncin potansiyeli V'si 50 ise o zaman şu yan tarafın potansiyeli de ne olmak zorunda? 50. Çünkü şuranın potansiyeli ile bu direncin potansiyeli, şunların potansiyelleri seri olduğu için toplamları devrenin toplam potansiyeli, yani üretici verecek. 100 ise üreticinin potansiyel farkı. Bu voltmetre 50'yi gösteriyorsa buranın V'si de ne olmalı? 50 olmalı. 50 olması için demek ki şuradan geçen akım kaç? 5. O zaman bu da paralel olduğu için bu da 50 olacağına göre buradan geçen akım 5. 5 5 gittiğine göre demek ki buradan gelen akım kaç amper? 10 amperlik akım geliyor. Potansiyelin 50 olabilmesi için R1'in değeri kaç olmalıdır o zaman? 5 ohmluk bir direnç olması gerekiyor. R1'imiz 5 ohm'dur. Cevabımız Bursa olacak. Voltmetre 80'i gösteriyorsa, R'miz de 10 ise demek ki buradan geçen akım 8 amperdir. Sonra 8 amper ne yapacak burada? 2'ye ayrılacak. Kaçı kaç şekilde gidecek ona bakmamız lazım. Ampermetre 4'ü gösterdiğine göre demek ki buradan giden akım 4. 8 amperin 4'ü buraya gidiyorsa demek ki 4'ü de yukarı gidecektir. Dolayısıyla yukarının potansiyel farkı V'si 16 volt olacak. Yukarısı 16 voltsa aşağının V'sinin de 16 olması gerekiyor. Çünkü paralel kollarda potansiyeller eşittir. O zaman 16 olabilmesi için R direncimiz de ne olacaktır? Yine 4 ohm olacaktır. İç direnci önemsiz, üreteç ve ideal ampermetre şekilde de kurmuş. Anahtar açıkken. Şimdi anahtar açıkken ne yapıyor arkadaşlar? Akım geliyor üreteçten. Burada kaça ayrılıyor? 2'ye ayrılıyor. Yukarıda 5 ohm'dan aşağıda 20 ohm'dan geçiyor. Yukarıda 5 ohmluk dirençten aşağıda da 20 ohmluk dirençten geçti. Sonra buradan gelen akım açık olduğu için mecbur anahtar ampermetreden geçti ve devreyi tamamladı. Dolayısıyla ampermetre 1 amperi gösteriyorsa ampermetre neyi gösteriyordu? Şu 20'den geçen akımı gösteriyordu. Yani diyor ki buradan ne yaptı diyor. Buradan 1 amper geçti diyor. Sonra bunlar birleşiyor burada. Birleştikten sonra beraber 4 ohmluk dirençten geçiyor ve devreyi tamamlıyor. Devremiz bu. Anahtar açık olduğu durumda. Peki buradan 1 amper geçiyorsa arkadaşlar buranın potansiyel farkı yani V'si kaç olacaktır? 20 volt olacaktır. Paralel olduğu için yukarının potansiyeli de 20 volt olması gerekiyor. Potansiyelin 20 volt olabilmesi için I çarpı R'den buradan geçen akım da 4 amper olması gerekiyor. Peki 4 amper buradan 1 amper buradan gelecek. Birleşecek. Bundan 5 amperlik akım geçecek. Dolayısıyla buranın potansiyel farkı da ne olacak? 20 volt olacak. 20 volt burası, 20 volt burası. O zaman demek ki bizim üreticinin potansiyel farkı kaç volttur? 40 volttur. Şimdi anahtarı kapatırsak ne olur? Şimdi anahtarı kapatırsak eşdeğer direnç değişir, akım değişir, her şey değişir. Ama değişmeyen burada kimdir? Üreteçtir. Sonuçta aynı üretici bağlı olduğu için üreticinin değeri değişmeyecek. Ve üreticimiz 40 volt olduğunu az önce bulmuştuk zaten. Peki anahtarı kapatırsak ne olur arkadaşlar? Şuraya A dersen, şuraya A dersen. Buraya B dersek burası B, burası B, burası B, burası B olacak. Yani şu kısa devre olmuş olacak. Sadece ne kalacak? Şu iki tane direnç kalacak. Üreteç 40 volt olduğuna göre paralel olduğu için buranın potansiyeli de 40 volt. Alt kolun potansiyeli de 40 volt olmalı. 40 volt olması için buradan geçen akım 2 amperdir. Buradan geçen akım ne kadardır? Buradan geçen akım da 8 amperdir.
Peki ampermetreyi soruyor bize. O zaman demek ki buradan 10 amper geliyor. İkisi buraya gidiyor. 8'i yukarı gidiyor. O zaman dikkat edin, anahtar kapalı olduğu için şu dirençten ne yapacak? Akım geçmeyecek. Akım geçmeyeceği için üst koldan giden o 8 amper ne yapacak? Burada aşağı dönecek. O ampermetreden geçecek. Şuradan gelen 2 amperle birleşecek ve sonra dirençsiz yoldan devresini tamamlayacak. Dolayısıyla ampermetreden artık ne kadarlık akım geçiyor? 8 amperlik akım geçiyor. Demiş ki X, Y arasındaki potansiyel fark V ise KL arasındaki potansiyel fark nedir? Şimdi arkadaşlar burası X ise sonuçta düz olan her yere aynı harfi götürebilirim. Burası X ise şurası X olur, burası X olur, burası da X olur. Yani aslında K ile X aynı yerdir. Buraya Y dersek o zaman şurası da Y'dir. Sonuçta arada hiçbir devre elemanı yok. O zaman X, Y demek aslında ne demektir? KL demektir. O zaman X, Y arası potansiyel fark V ise o zaman KL arası potansiyel fark da yine V'dir diyebiliriz. Voltmetrenin gösterdiği değerlerin oranını sormuş. Şimdi akım buradan geldi. Voltmetrenin akım geçmeyeceği için buradan geçti. Buradan yoluna devam etti. Alt kola da gidemez. Voltmetre var. Buradan da geçti ve gitti. Yani bunların hepsi seri. Hepsi seri olduğu için o zaman hepsinden geçen akım nedir arkadaşlar? Aynı akımdır. V1 voltmetresi kime bağlı? V1 voltmetresi şuradaki R ve 2R'ye bağlı. Geçen akımda I olduğu için o zaman gösterdiği değer I çarpı 3R'lik toplam direnç var. Yani 3IR'yi gösterecek toplam 3R'ye bağlı olduğu için. V2 voltmetresi ise neye bağlı? 2R ile şu 3R'ye bağlı. Seri olduğu için o zaman gösterdiği değer geçen akım I, toplam direnci 5'li olduğu için bu da 5IR'yi gösterecektir. O zaman gösterdikleri değerin oranı 3 bölü 5, yani cevabımız Ceyhan olacaktır.